Merhaba. Demiryolu Teknolojisi Makas Sistemi dersinin birinci modülünün dördüncü etkinliğine hoş geldiniz. Bu etkinliğimizde demiryolu hatlarında kullanılan deray, kurp, ekartman, ondülasyon ve apleti gibi demiryolu terminolojisine ait ekipmanları inceleyerek her birinin işlevini ve demiryolu sistemine nasıl katkıda bulunduğunu ve ne gibi riskler yarattığını öğreneceğiz. Deray. Deray, bir veya birden fazla tren tekerleğinin raylardan dışarı çıkması veya raydan kaymasıdır. Deray, demiryolu kazalarının en ciddi ve ölümcül sonuçlanma nedenlerinden biridir. Derayın birçok farklı sebebi olabilir. Bunlardan en yaygın olanları şunlardır. Ray kusurları. Kırık, eğri veya bozuk raylar deraya yol açabilir. Tren hatası. Hız aşımı, yanlış frenleme veya ani manevralar deraya yol açabilir. Altyapı problemleri. Zayıf balast, çökmeler veya sel gibi altyapı problemleri deraya yol açabilir. Sabotaj. Kasıtlı olarak raylara yerleştirilen engeller deraya yol açabilir. Kurp. Demiryollarındaki virajlara kurp denilmektedir. Kurplar iki gruba ayrılır. Yatay kurplar. Yolun eksenine göre ve kilometre artış istikametinde kurpun merkezine göre yatay eğilmelere denir. Düşey kurplar. Çeşitli meyillerin birleştiği yerlerde bazı kırık noktalar oluşur. Bu eğim farklılıkları düşey eğrilerle yuvarlatılarak birleştirilir. Böylece vasıtaların rahatlıkla geçmeleri sağlanmış olur. Bu tip merkezi yer ekseni yönünde olan kurplara düşey kurp denir. Ekartman. Ekartman iki paralel ray arasındaki mesafeye denilmektedir. Demiryolları iki ray iç yanakları arasında kalan mesafeye göre dar hat, geniş hat, normal hat olarak sınıflandırılır. Normal hat açıklığı olan bin dört yüz otuz beş milimetreden daha küçük olan yollara dar hat, yol açıklığı bin dört yüz otuz beş milimetreden daha büyük olan yollara geniş hat denir. Ekartman hataları trenlerin devrilmesine veya raylardan çıkmasına neden olabilir. Ekartman hatalarının birçok farklı sebebi olabilir. Bunlardan en yaygın olanları şunlardır. Ray hatası. Eğri veya bozuk raylar ekartman hatalarına yol açabilir. Altyapı problemleri. Zayıf balast veya çökmeler ekartman hatalarına yol açabilir. Kazalar. Bir kazadan sonra raylar hasar görebilir ve ekartman hatalarına yol açabilir. Ondülasyon, rayların uzunlamasına dalgalanması veya dalgalanma şeklidir. Ondülasyonlar trenlerin sarsılmasına ve konforsuz bir yolculuğa neden olabilir.
Ondülasyonların birçok farklı sebebi olabilir. Bunlardan en yaygın olanları şunlardır. Altyapı problemleri. Zayıf balast veya çökmeler ondülasyona yol açabilir. Yetersiz bakım. Düzenli bakım yapılmayan raylar ondülasyona daha yatkın hale gelir. Aşırı yük. Ağır yük taşıyan trenler ondülasyona yol açabilir. Apleti. Genellikle vagonun hareketi sırasında tekerin fren, kayma ve kızaklama sebeplerle dönmemesi sonucu oluşan tekerleğin bir bölgesinde düzleşme oluşması durumuna apleti denir. Demiryolu hatlarındaki kusurlar trenlerde gecikmelere, hasara ve hatta kazalara yol açabilir. Bu nedenle kusurların önlenmesi ve giderilmesi çok önemlidir. Demiryolu işletmeleri hatlarını düzenli olarak kontrol etmeli ve gerekli bakımları yapmalıdır. Bundan sonraki etkinliğimizde demiryolu ray yapısı hakkında bilgiler verilecektir.